Çırak olmadığı için takımları da kendimiz atıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. <laughs> ne yapalım? Yeni nesil tercih etmiyor bu mesleği. Ya. Ortaokuldan çıktım. 10 yaşında, 11 yaşında bu mesleğe başladım. Çıraklıkta ustalar bizi bu mesleğe öğretebilmek için bildiğin ezdi bizi. Allah razı olsun iyi ki ezmişler. Çünkü biz onların sayesinde bu meslekten ekmek yiyebiliyoruz. Ha bizi ez de biz soytarı olurduk. Yalanımız yok. Çırak bulamıyoruz. Memur dedin mi bugün abi 4-5 milyar maaş alıyor. Ama bizim yanımıza yetişen bir çocuk bu mesleği 4 dörtlük yaparsa aylık geliri nereden baksan bir 15-20 bin lira oluyor. O da kendini nasıl geliştirdiğine göre değişiyor. Bugün o kadar 30 tane çırak yetiştirmişimdir. Bunun 20 tanesi kaçmıştır. Bugün gelip 5 dakika sonra abi ben bu işi yapamıyorum. Bu para az. Ben burada çalışmam. Yağın, pasın, kirin içindeyim. Bunların içinde yani otuz tane çocuğun içinden bir tanesi çıkmıştır. O da şu anda İstanbul'da havalanında e, uçak tamir ediyor. Çocuk çünkü çok zekiydi. Kendini çok iyi geliştirdi. Hem okudu, hem çıraklık yaptı. Biz biz son ustalarız. Bizden sonra gelişen yok. Bu sanayide gördüğümüz kadarıyla 3-4 tane çırak var. Eskişehir bundan 10 sene, 20 sene sonra o 3 çocuğun veya 4 çocuğun eline bakacak. Bugün servise gidin, motor meslekten direktmen servise adam topluyorlar. Sadece elemanlar kağıt üstünde biliyor. Teorik biliyorlar yani, mekanik bilmiyorlar. Pratik yok yani. 14 yaşından beri sanayideyim. Çırak okuluna gittik. 4 sene çırak hukuk okuduk. Kalfalık belgesi, ustalık belgesi aldık. Ondan sonra dükkan açtık. Çıraklıkta yetişmenin pratiği daha başka. Tecrübe her zaman başka. Yani elimizin altında yardımcımız olsa daha iyi olur ama bulsak da iki gün duruyor, üçüncü gün gidiyorlar. Sebep çocuklar rahat. Yani şu, yani bu devirdeki çocuklar rahat. Zora gelmiyorlar. Biraz bağırsan hemen gidiyorlar. Thank <laughs> you.